Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Türk satrancının yıldız isimlerinden biri Ediz Gürel, dünyanın bir numarası Magnus Carlsen'i bir kez daha yenmeyi başardı. Haberi böyle okuyunca resmi bir müsabakada alınmış bir galibiyet gibi duruyor. Bu yüzden minik bir açıklama yapmak gerekiyor. Bu resmi olmayan online bir karşılaşmaydı ve zaman temposu 3+0'dı arkadaşlar. Yani 3 dakikalık bir karşılaşmaydı. Ediz Gürel'in Magnus Carlsen karşısında aldığı ilk galibiyette bu değildi. Şöyle geçmişe bir baktığımızda ilk karşılaşmaları 20 Haziran 2023 tarihine kadar dayanıyor. Zaman zaman berabere kaldığı, zaman zaman Magnus Carlsen'i yenmiş olduğu günler olmuş. 16 Ağustos'ta 2 galibiyet, 19 Ağustos'ta, 20 Ağustos'ta birer galibiyet, 21 Ağustos'ta 2 galibiyet ve 24 Ağustos'ta Magnus Carlsen'le 6 maçlık bir oturum yapmışlar. Bu 6 maçlık oturumun 4'ünü Magnus Carlsen kazanmış, birini de Ediz Gürel kazanmış ama o biçim kazanmış. Şimdi sizlerle o galibiyete bakacağız. Bir maçta berabere kalmışlar. 4.5 1.5 bitmiş o oturum. Arkadaşlar o biçim kazanmış. Bakalım nasıl kazanmış, birlikte izleyelim. Beyazlarla Ediz oyuna D4 ile başlıyor. Magnus Carlsen ise D5 yanıtını veriyor. Ediz at F3 gelişim hamlesi devam ettiğinde ilginç bir karar geliyor sevgili Magnus'tan. Fil F5 oynuyor. Sanki London sistemini oynuyor, Londra sistemini oynuyor gibi başlamış. C4'de de E6 oynamış. Hakikaten hocam siyahlarla London sistemini tercih etmiş gibi. At C3'e ise burada at C6 oynamış. At C6 Londra sisteminin bir devam yolunda var. Hatırlarsanız erken vezir B3 hamlesine karşı tuzaklı bir cevap var. At B4 hamlesi. At B4 hamlesi C2'den çatal istediği gibi aynı zamanda veziri de kazanmak istiyor. Diyelim ki ben çatala izin veren bir hamle yapayım. Burada siyahlar çatal yapmazdı. Fil C2 ile vezire saldırırdı. Vezir mecburen A3 karesine gittiğinde de şimdi diğer filin çaprazına girdiği için açarak saldırı yapar. Atını şah çekerek feda ederdi. Piyon atı aldığında da veziri kaybederdi arkadaşlar. Bunlar Londra sisteminin meşhur tuzakları arasında yer alan hamleler. Tabii ki Ediz buna düşecek değil. At B4'ü kesmek isteyecek. Bunu da en ideal A3 ile yapabilir. Gelişime at F6 ile devam etmiş Magnus ve burada piyonları değişmek istemiş, CD5 almış. Daha çok ED5 tercihi gelir ama Magnus baba at D5 tercihinde bulunmuş. Gelişime fil G5 vezire saldırarak devam etmiş Ediz. Magnus da fil E7 ile karşılamış, file saldırmış. Burada önce fil E7 alıyor.
Magnus Carlsen burada at C7 cevabını veriyor. Bunun anlamı ise şu: atı ata bağlamak ve C piyonuyla da merkeze saldırmak. Atı C piyonun önünden çekerek C5'i hazır hale getirdi. Birkaç hamle sonra C5'in geleceğini göreceksiniz. Ediz Gürel gelişim için E3 yapmış. Filini oyuna girmek için. Siyahlarda son gelişim hamlesi olan rok hamlesi ile gelişimini tamamlamış. Fil D3 geliyor. Ediz, herhangi bir tehdit yok. Ve burada Magnus Carlsen gelişimini ilk tamamlayan taraf olduğu için hemen operasyonel hamlelere girişiyor. Önce at C3 alıyor ama hocam at C3 aldığında BC3 sonrasında beyazların merkezi güçlenmiyor mu? Güçleniyor. Ama beyazlar henüz rok yapmadığı için, siyahlar gelişimini daha önce tamamladığı için girişimde bulunan ilk taraf siyahlar oluyor. Ve bakın hemen merkez olan baskıyı arttırıyor. İlk hamle beklediğimiz hazırlığı yapılan C5 hamlesi. C5 hamlesini beraberinde Vezir A5 ve Kale C8 izleyecek. C3'e karşı bir baskı oluşacak. Hemen Ediz gelişimini rok ile tamamlıyor. Vezir A5 ilk saldırı C3'e geldi. Fillerin değişimi sonrası Vezir B3 ile C3'ü aktif bir şekilde korudu. B7'ye de saldırdı. Magnus Carlsen at D6 yanıtını vermiş. Daha esnek olduğunu düşünüyor. Ve C dikeyinde bir oyunu olduğu için belki ileride atı buraya oturtacak. Belki de atı E4'e gelip buralardan fırsatlar kollayacak, kovalayacak. Ediz burada atını daha güçlü bir kareye koyarak at D7 tehdidini oluşturmuş. Bu minik bir tehdit ama atın yeri güçlendiği için sorun yok. Magnus Carlsen'in verdiği cevap çok güzel burada. Belki de biz burada kale F D8 gelerek at D7'yi engellerdik ama Magnus Baba kale A C8 geliyor. At D7'ye hocam neden izin veriyor? Arkadaşlar at D7 gelinseydi, kaleye piyona saldırılsaydı Magnus'un hesabı şuydu. Kale ata saldıracak. Kale basitçe ata saldıracak. Kale F D8 gelerek. Hocam at da C5'i alacak. Alsın. B6 sonrası at nereye gidecek? Atla ilgili bir gelişim sorunu var. Eğer at D3'e giderse kale C3 hamlesi bitirici olacak. Vezire ve ata saldırıyor. Vezir B1'e gidip atı korumak istediğinde at C4 geliyor. At D2'den çatal istiyor. Bakın göstereyim ben size. Ve burada beyazların konumu iyiden iyiye kötüleşiyor. Hem A3 isteniyor hem çatal isteniyor. Taşlar kramp vaziyete girdi. Eğer burada at A4 oynasaydı da değişen pek bir şey olmayacaktı. Bu sefer de kale C4 ile ata saldıracaktı. Yine C3 piyonu kaybedilecekti ve siyahların ciddi bir karşı saldırısı olacaktı.
Ediz bu yüzden burada at D7'ye girmiyor. Kale C8 geldiğinde kale FC1 gelerek o da tüm güçlerini vezir kanadında topluyor arkadaşlar. Magnus Carlsen kale C7 gelerek kalelerini çiftlemeyi planlıyor. Plana sadık kalıyor. H3 şahın güvenliği için son yatay zayıflığından kurtulmak için yapılmış profilaktik bir hamle. Erken tedbir hamlesi. Magnus Carlsen zaman kaybetmeden planına devam ediyor ve burada Ediz C4 yaparak artık C3 hedefini C4'e taşıyor. Atını da korumasına çekiyor arkadaşlar. Fakat CD4, ED4 sonrasında beyazların merkezde oluşan piyon yapısına askıda piyonlar denir ve burada askıda piyonlar baskı görür hale geldi. Şu an stratejik açıdan konum Magnus'a dönmüş vaziyette. Magnus'un konumu daha iyi arkadaşlar. At F5 geldi. Hemen ilk ciddi baskısını oluşturdu. Mecburen Ediz aktif konumdaki atını geri çekerek piyonu korumak zorunda kalıyor ve hiç acelem yok, keyfine varıyorum diyor Magnus Carlsen. H6 ile o da son yatay zayıflığına tedbir amaçlı şahının güvenliğini arttıran hamleyi tercih ediyor arkadaşlar. Ediz burada kale C2 gelerek o da savunma amaçlı kale çiftlemesi yapmayı planlıyor. Magnus Carlsen hedefleri sabitlemek adına B6 oynuyor. Bir zayıflığa saldırmadan önce onu sabitlemeniz gerekir. Yani ilerlemesini durdurmanız gerekir. B6 bu amaçla yapılmış bir hamledir. Ediz kale D1 gelerek bu piyonlardan bir şekilde sürüp kurtulmaya çalışacak. Çünkü bu şekilde uzun süre duramaz. Bir yerde ipin ucu kaçar. Magnus Carlsen vezir A6 gelerek 3 taşıyla birlikte C4'e saldırdığında Ediz al piyon senin olsun, al gözyaşlarım, al çıkmaz sokaklarım senin olsun diyor ve D5 ile karşı oyun arayışına giriyor. Bu reaksiyon, bu tepki modern bir tepkidir. En etkili savunma yöntemlerinden biridir. Nedir bu hocam? Karşı oyun aramak, karşı oyun kurmak arkadaşlar. E D5 aldığında kale D5 alarak ata saldırıyor. Magnus Carlsen at E7 geri kaçarak kaleye karşı saldırı üretiyor ve Ediz bir fikir kapsamında kalesini D6'da tutuyor arkadaşlar. Aktif tutuyor. Kale D6 ufak bir açmaz da yaptı ve bakın burada aslında çok sinsi bir tuzak kurdu sevgili Ediz. Bu konularda çok usta bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Kısa sürede saniyeler içerisinde çok güzel tuzaklar üretiyor. Çok güzel planlar, fedalar, zehirli piyonlar yapıyor ve burada C4 şu an zehirli bir piyon. Almaması gerekiyor Magnus'un. Almayıp ne yapması gerekiyor? Kale C5 ile konumu tutmaya devam etmesi gerekiyor. Baskıyı, gerilimi koruması gerekiyor. Fakat bu zehirli piyonun zehrini maalesef Alıyor. Ve arkadaşlar buradan sonra artık oyun Ediz'e kazanç. Çünkü Ediz'in hazırladığı hamle at E5'ti arkadaşlar. Yani kalesini feda ediyor. Kale C2'ye ne düşündü hocam? Kale C2'ye ne düşündü? Vezirle F7'yi almayı düşündü. Hocam şah kaçıyor. Şah kaçınca ne var? İkinci kale fedası var. Kale H6. İnanılmaz. Tahtadan alev çıkıyor arkadaşlar. Tahta yanmaya başlıyor. Kale H6 ikinci feda. Piyonla alınamaz, açmazda olduğu için şahla almak zorunlu. Şahla alınca hocam bir vezir bir at bu oyunda mat edebilir mi? Eder. Eder. Ediz Gürel'in veziri ve atıysa mat eder. At G4 bir şah çekiyor. Şahın gidebileceği iki kare var. H7 ya da G5. H7'ye giderse at F6 şah. Şah H8 veya H6'ya gitmesi fark etmez. Ediz Gürel affetmez. Bu şekilde mat var. Geri geliyoruz. Şah G5. Şah kaçmaya çalışırsa ne olacak? Ediz 40 saniye süre harcıyor ve 40 saniye içerisinde 4 hamlelik matı buluyor arkadaşlar. Zamanı 1 dakika 10 saniye. Bu hamleyi oynadığımızda 30 saniyesi kalmış olacak. Bakın 30 saniyesi kaldı. Tamam mı? Şah da buraya gitti. 3 hamlede mat var. Bunu bulmaya çalışalım. Videoyu durdurup bunu bulmaya çalışın. Harikasınız. Arkadaşlar vezir E7 alıyor. Şah çekiyor. Şah yukarı giderse buradan mat olur. Şah G3'e gittiğinde de vezir E1 şah çekiyor. Şah mecburen F4'ü alacak ve vezir E5'te ortalık yerde şahı mat ediyor arkadaşlar. İnanılmaz bir galibiyet, inanılmaz bir resital. Evet, gerçekten Magnus Carlsen dünyanın bir numarası. 2013 yılından beri dünyanın bir numarasına yerleşmiş ve tahtını koruyan bir isim. Böylesi bir galibiyet Türk satrancı için, geleceğimiz için, Ediz Gürel için, bizler için sevindirici. Umarım resmi bir galibiyet de gelecektir yakında. Eli kulağında olduğu şüphesiz. Buradan Ediz Gürel'i tebrik ediyorum. Sizlerden de beğeni ve yorumlar bekliyorum. Videoyu hype'lamayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın. Selametle.